Lan bu saçım niye böyle olmuş ya? Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir günde yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım dostlar. Bugün Skibidi Tuvalet'in yeni bölümü çıktı gene. Ya bunları da hep takip ediyoruz, hep bakıyoruz. Sanki izlediğimizden trendlere uymaya çalışıyoruz da ondan yani. Yoksa çok da hoşumuza gittiğinden değil de yani gene de trendlere ayak uydurma çabası, işte trendlerle ilerleme çabası, bir şeyler yapalım, bir şeyler olsun, izlenme olsun vesaire vesaire vesaire. Anasını satayım gene de tuttuk. Her türlü Skibidi Toilet çekiyoruz. Bütün bölümlerini çeke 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 artık yani öğrendik iyice. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde siz kanalıma abone olup like atarken ben de videoya geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle hatırlama amaçlı önceki videosunu izliyoruz. altmış üçüncü bölümdeyiz şu an. Ya burada manyak bir çatışma vardı bu bölümde. Baksana, füzeler müzeler, yeni yeni şeyler anasını satayım. Oo. Burada kim geliyordu ya? Biri gelip ortalığın anasını belliyordu. Aa bu muydu bu bu. Ortalığın içinden geçiyor bak. Ben şeye şaşırdım. Burada ben yani burada niye yardım etmiyor bu yerdeki adama, niye kaldırmıyor? Yok diyor, ben kaldırmam der gibisinden. He, buranın yeni karakteri buydu değil mi? Kolları ve ayakları olan Skibidi Tuvalet. <laughs> Mal oldu adam, mal mal. Arkadaşlar durumlar çok aşırı karıştı bu Skibidi Tuvalet'te, baksana. Şimdi birbirlerini artık <laughs> bu burası çok iyi ya. Bak şimdi bak. Orta parmak çekecek. <laughs> Şimdi ortalık şöyle karıştı arkadaşlar. Bak. Oha. Lan. Oğlum adam ölmemiş miydi lan bu? Aha geliyor geliyor arkadaşlar, geliyor. Gelemiyor gelemiyor. Gelemiyor. Ya bu ortalık acayip karıştı. Şimdi Skibidi Tuvalet'te şöyle bir durum var. Herkes birbirinin antisi olmaya çalışıyor şu an yani. Tuvalet adamlar kollarından bacaklarından savaşmaya başladı. Kameraman adamlar da bu sefer tuvaletlerin içine girip savaşmaya başladı. Yani öyle bir zıtlık çıktı ortaya. O oradan geliyor, o oradan geliyor, o oraya gidiyor, orada teknolojik aletler havalarda uçuşuyor. Oo. Öyle öyle şeyler. Şimdi arkadaşlar altmış dördüncü bölümü izliyoruz. altmış dördüncü bölümde neler olacak onlara bakacağız, onları izleyeceğiz. Bayağı bir şeyler olacak. Şuna baksana. Oha. Bu ne oğlum?
Aha Speakerman geldi. Aha onun da kankisi geldi. beş dakikalık işi varmış anasını satayım bunun da. Ben de çok bir şey olacak sandım. Adamlar bak dinamit minamit koymuşlar üstüne. Güzellere geçtiler artık, öyle ucuz şeyler yok. Sifonu şey, bunun da beş dakikalık işi varmış arkadaşlar, abarttığımız kadar değil. Oha kendi kendini imha edecek şimdi. Adam kendi Adam kendini feda... Lan ben de kendini feda etti sandım ya. Altlarına sıçtı, görüyor musun? Yeni yeni teknolojiler. Ne oluyor lan? Bunların ikisi bir araya geldiği zaman çok değişik şeyler oluyor ha. Ortalık çekilmez oluyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.